G C M Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın son işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasaların gündeminde merkez bankalarından gelen açıklamaların ve merkez bankalarına ilişkin beklentilerin gündemde yer aldığını ifade edebiliriz. Veri akışının yanında politika yapıcılardan gelen açıklamalar önem taşıyor bugün için. Özellikle de günün devamında yine yoğun bir açıklama takvimi piyasaları bekliyor diyebiliriz. Günün ilk yarısında açıklanan rakamlara baktığımızda öncelikle Almanya'dan gelen büyüme oranı verisinin dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Piyasa beklentileri paralelinde yüzde sıfır nokta üçlük bir büyüme kaydetti Almanya ekonomisi. Diğer taraftan piyasaların yakından izlediği göstergelerden bir tanesi olan ve Almanya için açıklanan İ F O İş Ortamı Endeksinin izlendiğini ifade edebiliriz. Hafif bir düşüş kaydetti. Ee, Alman İ F O İş Ortamı Endeksi içinde bulunduğumuz aya ilişkin e, olarak yüzde sekiz, e, yüz sekiz nokta altıdan yüz sekiz nokta beşe geriledi. Fakat e, ilgili kuruluştan, İ F O Enstitüsü'nden yapılan değerlendirmelere baktığımızda Alman ekonomisinde işlerin rayında gittiğine yönelik değerlendirmelerin ağırlıkta olduğunu gördük. Bunun yanında Avrupa'nın gündeminde tabii ki Yunanistan gelişmeleri e, büyük bir yer tutmaya devam ediyor ki bu ayın sonuna kadar Yunanistan'ın kreditörleriyle bir anlaşma sağlayamaması halinde daha önceden üzerinde anlaşılan kurtarma fonunun uzatılması çerçevesinde alacağı fonlara da ulaşması gerekiyor. Eğer bir anlaşma sağlanamazsa bu fonlara ulaşamayacak ve özellikle beş Haziran'da I M F'ye yapması gereken ödemede güçlük yaşayabilecek Yunanistan. O yüzden e, özellikle dün e, Riga'da başlayan ve Avrupalı liderleri bir araya getiren toplantı yakından izlenmişti. E, yine Yunanistan'a ilişkin açıklamalar piyasaların gündemindeki önemli başlıklar arasında diyebiliriz. Riga'da bir ilerleme kaydedilmediğini genel çerçevede söyleyebiliriz. Almanya Merkez Bankası Başkanı ve Avrupa Merkez Bankası üyesi Weidmann bugün değerlendirmelerde bulundu ve finansal istikrarın sağlanması için topun artık Yunanistan'da olduğunu söyledi. Yunan e, Başbakanı Tsipras ise kreditörlerle yakın e, zamanda bir çözüme ulaşabileceklerini söyledi. Almanya Başbakanı'na baktığımızda ise Yunanistan'ın kreditörleriyle çalışmayı sürdürmesi gerektiğini ifade ettiğini görüyoruz. Önemli noktalar arasında olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bugün Avrupa endekslerinde baskı yapan bir faktör Yunanistan'ın kreditörleriyle artık zamanında daralması anlaşmak için bu baskı yapan unsurlar arasında diyebiliriz. Yunanistan'ın özellikle e, önümüzdeki günlerde yapacağı çalışmalar ve bunun piyasalara yansıması da önem taşıyor diyebiliriz.
Merkez bankalarından gelen açıklamaların etkili olduğunu söylemiştik. Piyasalarda sabah saatlerinde Japonya Merkez Bankası'nın iki gün süren toplantısı tamamlandı ve Japonya Merkez Bankası para politikasına herhangi bir değişiklik yapmadığını açıkladı. Daha sonrasında basın konferansında bankanın başkanı Kuroda'nın e, konuşmasını izledik. Şu an ek gevşeme ihtiyacı olduğunu düşünmediklerini söyledi Japonya Merkez Bankası Başkanı. Piyasalara da özellikle e, bazı spekülasyonların bu konuda etkili olduğunu gördük. E, Gelecek yıl Japonya Merkez Bankası'nın şu andaki mevcut parasal genişlemesini arttıracağı ve ek teşvik önlemleri alacağı yönünde değerlendirmeler gündemde yer aldı. Diğer taraftan dün başlayan ve bugün de yine süren e, Portekiz'deki Avrupa Merkez Bankası'nın organizasyonunun e, katılımcılarının konuşmalarının piyasaya yansımaya devam ettiğini, gündemde yer aldığını söyleyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi bugün Euro bölgesinde e, görünümün iyileştiğine e, yönelik ifadelerinin izlendiğini söyleyebiliriz ve bu görünümün yedi yıldır, yedi yıldır olduğundan daha parlak e, bir görünüm sergilediğini de ifade etti. Yine aynı e, panelde konuşan İngiltere Merkez Bankası üyelerinden Şafik'in e, ekonomide ters rüzgarların süreceğini düşünmenin aşırı bir kötümserlik olacağını ifade ettiğini gördük. İngiltere'de enflasyon son elli beş yıldır ilk kez negatif tarafa inmişti geride kalan ay içerisinde. Buna yönelik de değerlendirmelerde bulundu ve enflasyonu aşağı çeken faktörlerin büyük olasılıkla geçici olduğunu söyledi. Günün dikkat çeken fiyat değişimleri arasında Türk lirasının değer kayıplarının yer aldığını ifade edebiliriz. Özellikle Avrupa seansının başlamasıyla birlikte dolar T L paritesinde yukarı yönlü hareketler hız kazandı. Hem yurt içindeki seçim sonuçlarına ilişkin piyasada yer alan spekülasyonlar hem de A B D'nin enflasyon verileri öncesinde T L'de bu değer kayıplarının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Öğle saatlerinden sonra ise özellikle e, dolar T L'de bir miktar kayıpların, e, yukarı yönlü hareketlerin e, aşağı e, yönlü bir toparlama eğilimi içerisine girdiğini ifade edebiliriz. Özellikle bahsettiğimiz gibi dolar e, tarafındaki beklentiler de büyük bir önem taşıyor. Günün devamında yoğun ekonomik takvim veri akışı içerisinde A B D'den gelecek enflasyon datalarının kritik olduğunu belirtebiliriz. Öncelikle on dört otuzda Türkiye için açıklanacak imalat güveni ve kapasite kullanım oranı datalarını göreceğiz. Saat on beş otuzda ise A B D'den gelecek enflasyon verileri, C P I verileri yakından izlenecek. Özellikle çekirdek enflasyon datalarının gündemde olabileceğini söylemekte fayda var ki A B D Merkez Bankası yetkililerinin yaptığı açıklamalar da daha önceden bu yöndeydi. E, piyasalar Fed'in faiz artışının zamanlamasına ilişkin ipuçları almayı bekleyecekler. Bu verilerle birlikte enflasyonun tahminlerden düşük kalması, düşük bir seyre işaret etmesi Fed'in faiz artışını öteleyeceği yönündeki düşünceyle birlikte dolarda değer kayıplarına yol açabilir. Diğer taraftan Tahminlerin üzerindeki enflasyon dataları ise A B D Merkez Bankası'nın faiz artışını daha yakın bir tarihte gerçekleştirebileceği düşüncesiyle birlikte dolarda yükselişlere, değer kazanımlarına küresel piyasalarda yol açabilir ki günün en kritik verilerinden bir tanesinin e, bu olduğunu söylemekte fayda var. Çekirdek C P I verisi özellikle daha yakın mercek altında olacak. Aynı saatlerde Kanada'dan gelecek perakende satışlar ve enflasyon dataları yine ülkenin para birimi üzerinde etkili olabileceği için yakından izlenecek. Bahsettiğimiz gibi Avrupa Merkez Bankası'nın Portekiz'deki organizasyonuna katılacak birçok yetkili önemli isim bulunuyor. Günün devamında Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi, İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney, Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda ve sonrasında ise A B D'de bir konuşma yapacak olan Fed Başkanı Janet Yellen'ın değerlendirmeleri büyük bir önem taşıyor. Bu özellikle dünya piyasaları için, küresel finans piyasaları için önemli bu dört ismin bugünkü değerlendirmeleri varlık fiyatlarında yönü belirleyici olabilir. Çok et, sert hareketlerin görülmesine neden olabilir. O yüzden günün ikinci yarısında A B D'nin enflasyon datalarından sonra bu açıklamalara büyük bir e, önem vermek gerekiyor diyebiliriz. Genel çerçevede gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.